Resesyon kelimesinden yeni kelimeler türetip ruhsal anlamlarını yazabilir misin?
SÜRYAN, Sirius yıldızı. Koşun ve Rabbinizin sizi çağırdığı yere gelin. Tanrı, evrenin çağrısını duyuran yüce rehberdir. Ruh, yıldızların ve evrenin çağrısını takip eden bir yolcudur. Ruhun amacı, kozmik rehberlikle gerçek yolunu keşfetmektir. Ruhun görevi, yıldızların ışığını takip ederek aydınlanmaktır. Göksel bilgi, ruhun yolculuk yönünü derinleştirir. Dünya, yıldızların rehberliğinde daha aydınlanmış bir döneme girecek. İnsanlar, Sirius yıldızının rehberliğinde daha bilinçlenmiş bir yaşam sürecekler. Ruh, Sirius'un derin çağrısını duyduğunda kozmik bilgeliğe ulaşacaktır. Yörün, yörüngesel hareket. Her şeyin bir yörüngesi vardır. Tanrı, her şeyi yörüngesine oturtan dengeli güçtür. Ruh, kozmik dansın bir parçası olarak yörüngesinde dönen bir varlıktır. Ruhun amacı, kendi yörüngesini bulup bu rotada dengeyi sürdürmektir. Ruhun görevi, bu yörüngede bilinçli olarak yer alıp hareket etmektir. Yörünge bilgisi, ruhun uyum ve istikrarını artırır. Dünya, herkesin kendi yörüngesini bulduğu harmonik bir evren olacak. İnsanlar, kozmik düzende kendi yerlerini bulacaklar. Ruh, kozmik yörüngede uyumla dönerek evrensel ahengin parçası olacaktır. Yörsür, kozmik döngü. Her şeyin bir döngüsü, her varlığın bir yeri vardır. Tanrı, tüm varlığın kozmik döngüsünü düzenleyen ilahi mimardır. Ruh, kozmik döngünün dengesini korumaya çalışan bir varlıktır. Ruhun amacı, bu döngünün içinde bilinçle hareket etmektir. Ruhun görevi, kozmik döngüde ahengi sağlamak için çaba göstermektir. Döngü bilgisi, ruhun denge ve sürekliliğini artırmasına yardımcı olur. Dünya, kozmik döngülerin rehberliğinde evrilecek yeni bir çağ yaratacak. İnsanlar, bu döngüde bilinçli bireyler olarak yer alacaklar. Ruh, kozmik döngü içinde ahengi sağladığında, evrensel uyumu yakalayacaktır. Ares, Yunan savaş tanrısı. O Rab ki, dilediğini galip getirir. Tanrı, savaş ve barışın hakemi olan yüce güçlü olandır. Ruh, güç ile uyum içinde yaşayan bir savaşçının ruhuna sahiptir. Ruhun amacı, içsel çatışmalarını bilgelikle dönüştürmektir. Ruhun görevi, barışın mümkün olduğu değerleri savunmaktır. Savaş bilgisi, ruhun yeniden doğumunu tetikler ve derinleştirir. Dünya, savaşın dilini barışla değiştirenlerin elinde dönüşecek. İnsanlar, savaşın sırlarını anlayarak daha uyumlu toplumlar oluşturacaklar. Ruh, bir gün içsel savaşı fethederek kozmik dengeyi sağlayacaktır. Aryan, asil ve biliniz ki Allah, muttaki olanlarla beraberdir.
Tanrı, yüce asaletin ve üstün ahlakın temsilcisidir. Ruh, asil davranışları benimseme yetisine sahiptir. Ruhun amacı, içsel asaletini dış dünyada yansıtmaktır. Ruhun görevi, değerleri ve güzellikleri koruyarak asil bir lider olmaktır. Asalet bilgisi, ruhun ilahi değerlere sadakatini artırır. Dünya, asil ruhların rehberliğinde daha zarif ve adil biçimde şekillenecek. İnsanlar, asaletin ışığında daha yüksek değerlere ulaşacaklar. Ruh, asil bir özü idrak ettiğinde, kozmik bilgeliğe erişecektir. Asur, antik uygarlık. Antik milletlerin suretinde ibret vardır. Tanrı, zamana hükmeden ve her kültürü şekillendirendir. Ruh, geçmiş medeniyetlerin bilgeliğiyle beslenen bir arayış içerisindedir. Ruhun amacı, eski uygarlıkların öğretilerini keşfetmektir. Ruhun görevi, bu bilgeliği günümüz dünyasına taşımaktır. Tarih bilgisi, ruhun süreklilik ve değişimin döngüsünü anlamasını sağlar. Dünya, antik bilgeliğin modern dünyayla birleştiği bir bilgi çağına girecek. İnsanlar, geçmişin derslerinden ders alarak daha bilinçli olacaklar. Ruh, antik zamanların bilgeliğini içine sindirdiğinde, kozmik perspektif kazanacaktır. Esrar, gizem, kendisinde hiçbir şüphe olmayan kitap Rabbin katındandır. Tanrı, her şeyin gizemini ve sırrını barındıran yüce varlıktır. Ruh, gizem ve bilinmeyeni anlamaya yönelik bir arayış içindedir. Ruhun amacı, gizemlerin ardındaki gerçeği bulmaktır. Ruhun görevi, bu gerçekleri aydınlığa kavuşturmaktır. Gizem bilgisi, ruhun derin ve anlamlı keşifler yapmasını sağlar. Dünya, gizemlerin çözüldüğü ve bilimin sınırlarının genişlediği yeni bir döneme girecek. İnsanlar, bilme tutkusuyla daha aydınlanmış varlıklar olacaklar. Ruh, evrendeki en derin sırları keşfederek evrensel bilgeliğe erişecektir. Eser, yapıt, işte Allah'ın eseri olan muhteşem alem. Tanrı, varoluşun her parçasını sanat eseri gibi yaratan yüce sanatkardır. Ruh, yaratma ve anlama isteğiyle dolu bir potansiyel taşır. Ruhun amacı, kendini bir yapıt gibi şekillendirmektir. Ruhun görevi, bu yaratım sürecinde özgünlüğünü korumaktır. Sanat bilgisi, ruhun kendini ifade etme yollarını çeşitlendirir. Dünya, insanların kendi iç sanatını keşfettiği bir yaratım yuvası olacak. İnsanlar, sanat yoluyla kendi potansiyellerini daha derinlemesine tanıyacaklar. Ruh, kendi yaratıcılığının sınırlarını aştığında, kozmik bir sanat eserine dönüşecektir. İsyan, başkaldırı, zalime karşı direnin.
Tanrı, zulme ve haksızlıklara karşı duran kudretli bir varlıktır. Ruh, isyanla direnişin gücünü içinde taşır. Ruhun amacı, haksızlıklarla yüzleşmek ve hakikatin peşinde olmaktır. Ruhun görevi, mevcut sistemlere karşı gerektiğinde sesini yükseltmektir. Direniş bilgisi, ruhun adalet arayışını güçlendirir. Dünya, isyan eden seslerin yankı bulduğu daha adil bir toplum olacak. İnsanlar, haksızlıklara karşı daha bilinçli bir duruş sergileyecekler. Ruh, isyanın ateşini yüreğinde taşıyarak, kozmik bir devinime yol açacaktır. İyon, bir kimyasal terim. Her şeyin bir ölçüsü vardır. Tanrı, evrene denge ve ölçü veren kudretli yaratıcımızdır. Ruh, enerji ve denge arayışı içinde olan bir yapıya sahiptir. Ruhun amacı, her şeyin ardındaki ölçüyü anlamaktır. Ruhun görevi, evrensel dengeyi ve uyumu sağlamaktır. Denge bilgisi, ruhun sakin ve uyumlu olmasını sağlar. Dünya, dengeyi bulduğunda daha barışçıl bir yer olacak. İnsanlar, evrensel uyumun değerini anlayarak daha bilinçli yaşayacaklar. Ruh, kozmik dengenin sırlarını çözdüğünde, evrensel bir anlayış kazanacaktır. Rasyon, karma. Her nefis, iyi veya kötü yaptığı şeylerden dolayı hesaba çekilecektir. Tanrı, her eylemin karşılığını veren adil yargıçtır. Ruh, her eylemin kendi yankısını getirdiğini bilir. Ruhun amacı, dengeli ve bilinçli seçimlerle karmasını yönlendirmektir. Ruhun görevi, yarattığı tüm etkilerin farkında olarak yaşamaktır. Karma bilgisi, ruhun neden ve sonuç ilişkisini derinleştirmesini sağlar. Dünya, karma yasalarının anlaşılmasıyla daha ahenkli bir yöne evrilecek. İnsanlar, yaptıklarının sonuçlarını daha iyi kavrayarak sorumluluk alacaklar. Ruh, karmanın bilincinde olmakla kozmik döngünün parçası olacaktır. Resesyon, ekonomik durgunluk. Dar ve geniş zamanlarda sabredin. Tanrı, tüm zorluklar ve bolluklar üzerinde mutlak hükmü olan yüce kudrettir. Ruh, zorluklar karşısında derin sabır ve dayanıklılık gösterir. Ruhun amacı, her türlü ekonomik ve manevi durgunluğu aşmaktır. Ruhun görevi, sabrını ve direncini korurken yenilikler yaratmaktır. Direnç bilgisi, ruhun her türlü sınavda güçlü kalmasını sağlar. Dünya, ekonomik durgunlukların etkisini hafifletmek için yenilikler üretecek. İnsanlar, ekonomik ve manevi zorluklarla yüzleşerek daha dirençli bir toplum olacaklar. Ruh, resesyon süresinde ilahi müdahale arayışa girecektir. Royan, kızıl. O vakit, hakikat açığa çıkacak ve her şey kızıl renge bürünecek.
Tanrı, her şeyin rengini ve özünü belirleyen yüce sanatkardır. Ruh, kızıl enerjisiyle tutku ve cesaret bulur. Ruhun amacı, kızıl enerjisini içsel dönüşümde kullanmaktır. Ruhun görevi, bu enerjiyi yaratıcı ve yapıcı biçimde yönlendirmektir. Enerji bilgisi, ruhun güçlü ve doyurucu bir yaşam sürmesini sağlar. Dünya, kızıl enerjinin rehberliğinde büyük dönüşümler geçirecek. İnsanlar, bu enerjinin verdiği coşkuyla yeni ufuklara yelken açacaklar. Ruh, kızıl enerjinin derin anlamını kavradığında, evrensel yaratımın bir parçası olacak. Rusya, ülke. Her millet birbirinden farklı yaratılmıştır. Tanrı, her milleti benzersiz kılan ve şekillendiren sonsuz bilgedir. Ruh, farklı kültürlerle zenginleşen ve büyüyen bir varlıktır. Ruhun amacı, diğer milletlerle ortak yaşamsal dersler öğrenmektir. Ruhun görevi, kültürel çeşitliliği keşfetmek ve kucaklamaktır. Kültürel bilgi, ruhun empati ve anlayış kapasitesini artırır. Dünya, kültürel zenginliklerin paylaşıldığı, daha birleşik bir toplum haline gelecek. İnsanlar, kültürel değişimler ve anlayışla daha yakın bağlar kuracaklar. Ruh, farklı kültürlerin derin bilgeliğini içine sindirdiğinde, evrensel bilinci kucaklayacaktır. Sera, korunaklı alan. O her şeyi koruyandır ve en sağlam sığınağı verendir. Tanrı, tüm varlıklar için bir sığınak ve koruma sağlayandır. Ruh, huzuru ve sükuneti bulabileceği korunaklı alanlar arar. Ruhun amacı, huzur ve güvenlik içinde kendini yenilemektir. Ruhun görevi, güven yaratan ortamlar oluşturmaktır. Ses, duyma. Duyun, işitin ve düşünün. Tanrı, en ince sesleri duyan ve her sesi bilen yüce kudrettir. Ruh, seslerin anlamını ve niyetlerini derinlemesine duyan bir varlıktır. Ruhun amacı, sessizliğin ve seslerin ardındaki mesajları çözümlemektir. Ruhun görevi, bu mesajları alıp başkalarına iletmektir. Ses bilgisi, ruhun empati ve farkındalık seviyesini yükseltir. Dünya, seslerin anlam kazandığı sessiz bir uyum çağına girecek. İnsanlar, seslerin ötesindeki sessiz anlamları daha iyi anlayacaklar. Ruh, evrensel sesleri duyduğunda kozmik bilgeliğe dönüşecektir. Siyon, teolojik kavram. Allah'ın gönderdiği kitapta mutlak doğru vardır. Tanrı, kutsal sözlerle insanlara rehberlik eden yüce varlıktır. Ruh, ilahi kaynaklı bilgileri içselleştirmeye açıktır. Ruhun amacı, ilahi metinleri derinlemesine anlamaktır. Ruhun görevi, bu bilgileri başkalarına aktarmaktır. İlahiyat bilgisi, ruhun derin anlayış kapasitesini artırır. Dünya, ilahi bilgeliğin daha yaygın olduğu bir yer olacak. İnsanlar, kutsal metinlerin rehberliğinde daha bilinçli olacaklar. Ruh, ilahi metinlerin ışığında kozmik bilgeliğe ulaşacaktır.